Merhaba çocuklar. Bugünkü kitabımız Acaba Neden? Yazan ve resimleyen Feridun Oral. Kitabımız rengarenk çiçeklerden çok güzel bir sayfa ile başlıyor. Haydi başlayalım. Suna Hanım bahçesi meyve ağaçlarıyla dolu küçük bir evde oturuyordu. Sabahları evin bahçesinde sebzelerin yapraklarını yiyen ufacık salyangozlar dolaşırdı. Çiçeklere konan arıların mızıltısı, ağaçlara yuva yapan kuşların cıvıltısı güneş batana kadar duyulurdu. Suna Hanım her sabah gün doğarken horozun sesiyle erkenden uyanırdı. Yabani otları temizler, sebzeleri, çiçekleri sulardı. Beslediği bir ineği, keçileri, kazları, tavukları, bir de çok güzel öten bir horozu vardı. Yapacak öyle çok işi olurdu ki zamanın nasıl geçtiğini anlamazdı. Çevresinde konuşup dertleşebileceği komşuları olsa da bazen kendini çok yalnız hissederdi. Böyle zamanlarda içini bir hüzün kaplardı. Geçen yıl kaybolan kedisini özlüyordu. Kedisi yıldızlı bir yaz gecesi dışarı çıkmış ve bir daha geri dönmemişti. Suna Hanım o sabah bahçede çamaşır asarken komşusunun geldiğini duymadı. Elindeki bir sepetle ona seslenen Ayla Hanım, "Sana çok seveceğin bir şey getirdim" dedi. Suna Hanım sepetin içindeki küçük tekir kediyi görünce çok şaşırıp sevindi. Onu kucağına alıp komşusuna teşekkür etti. Suna Hanım tekir kediyi çok sevmişti. Kedi de onu. Komşusuyla birlikte limonata içip sohbete daldıkları sırada küçük kedi çoktan keşfe çıkmıştı bile. Çevreyi kokluyor, her şeyi tanımaya çalışıyordu. Kediciyi gören minik bir kertenkele saklanmak için duvara tırmanıverdi hemen. Suna Hanım kedi büyüdükçe onun artan merakı ve yaramazlıklarıyla artık başa çıkamaz olmuştu. Suna Hanım örgü örerken kedicik yumakları karıştırıyor, koltukları tırmalıyor, çiçek saksılarını deviriyor, ağaçlara tırmanıp kuşlara hiç rahat vermiyordu. Bir gün kiremitlerin arasına yuva yapan serçeleri görüp çatıya çıkan yaramaz kedi onları kovalarken dengesini kaybedip taşlığa düştü. Kedisinin acıyla miyavladığını duyan Suna Hanım dışarı fırladığı gibi onu kucaklayıp hemen veterinere götürdü. Veteriner kedinin röntgen filmini incelemiş ve alt çene kemiğinin zedelendiğini söylemişti.
Tedavisini yaptıktan sonra boynuna huni gibi bir yakalık takmıştı. İyileşinceye kadar boynundaki bu tuhaf şeyle dolaşacaktı. Geçirdiği kazadan sonra yüzünün görüntüsü biraz değişmiş, daha sakin bir kedi olmuştu. Suna Hanım günlük işlerini yaparken artık onun yanından hiç ayrılmıyordu. Süt sağmak için ahıra gittiklerinde inek onu görünce kızgın kızgın möyleyip kuyruğunu sallıyordu. Acaba neden? Kümese yumurta almaya girdiklerinde tavuklar kanatlarını çırparak gıdaklıyor, horoz tüneye sıçrayıp ü ü ürü diye ötüyordu. Acaba neden? Keçiler de öyle, kediyi görür görmez kafalarını sallayıp kızgın bir sesle me diye meğliyorlardı. Acaba neden? Kazlar ona tıs tıs tıslayıp hep bir ağızdan bağırışıyordu. Acaba neden? Neden ona böyle davranıyorlar dersiniz? Suna Hanım ve komşuları bunun nedenini biliyordu. Hayvanlar kedinin onlara dil çıkardığını sanıp kızıyorlardı aslında. Neyse ki kedinin niyetinin onları kızdırmak olmadığını çok geçmeden hepsi anladı. Veteriner tekir kedinin iyileşeceğini ama bundan sonra dilinin hep biraz dışarıda kalacağını söylemişti. Sanki dil çıkarıyormuş gibi. Bu hikaye de burada bitti. Başka bir hikayede görüşmek üzere.